Ah güzel ablacığım, bakar mısın? Sayılı gün nasıl bitiyor? Bir dahaki sefere arayı açma da çabuk gel ne olur.
Samimi olduğunu bilsem gelirim Refika.
Aşk ol be abla. Vallahi böyle gider ayak. Bir tatlı dil, bir güler yüz göster ayol.
Bak gelin hanım da geldi. Bana güle güle demeyecek sandım.
Olur mu hiç öyle şey hala? Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de güzel kızım. Sen benim Ali'me çok yakışıyorsun. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Sağ ol halacığım.
Ay yetişeceğim diye nefes nefese kaldım ya. Hoşça kalın hala. Gene bekleriz.
Beklersin. Ben sanki bilmiyorum. Gidince arkamdan zil çalıp oynayacaksınız.
Ay, İlahi Saadet Hanım ya. Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs> Allah ya.
Bak, Hasibe en azından inkar etmiyor. Bravo. Çok sevdim seni. Refika, bu kadını elinden kaçırma.
Anne ne oluyor ya? Ablam beni öldürecek gibi bakıyor.
Benden utandığını öğrenmiş yavrum.
Ya ben senden utanmıyorum ki anne.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hasibe ikinizin annesi mi?
Evet hala öyle. Yani ben biliyorsun zannediyordum ama Pembe Hanım yalan söylemiş.
Puh sana. Böyle bir kadına göğsünü gere gere anne demiyorsun da hizmetçi diyorsun. Puh! Refika, sana da bravo. Dünürünü hizmetli yaptın eve. Bravo sana.
Tamam ablacığım tamam. Vallahi otobüsünü kaçıracaksın. Bak bunun muhasebesini de bir daha geldiğinde yaparız ha.
Halam, uçmaya hazır mısın?
Gevzek.
Haydi canım gene gel. Saadet Hanım gene bekleriz.
Halacığım iyi yolculuklar.